Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle hemen hemen her toplu siparişimde mutlaka istenilen merdiven oyasının anlatımını paylaşmak istiyorum. Bazen incili olarak hanımlar, bazen analı kızlı pullar ile isteniyor bu model. Oldukça sevilen ve sipariş alan bir modeldir. Zarif bir tığlama gerekiyor modelimiz için. İki zincirli yakın batılmış bir tığlama gerekiyor hanımlar, merdiven oyamızın güzel olması için. İsterseniz incili olarak yapabilirsiniz. Bir tane incili olarak paylaşım yapacağım sizlerle. İsterseniz analı kızlı da yapabilirsiniz. Ben şu anda hanımlar incili olarak sipariş işliyorum. Bir tane incili olarak sizlerle paylaşım yaptıktan sonra devamında ben analı kızlı da anlatmak istiyorum modelimizi. Hemen şöyle masamı ayarlayıp geliyorum. Evet hanımlar, biraz ince aktardım ipimizi ve başlayalım hemen modelin anlatımına. Şöyle ipimizi biraz saralım. Benim tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Hanımlar, ipimi öncelikle ilmek oluşturmakla başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tutuyorum. Geriye doğru çevirip bir tane zincir çekiyorum. Bazen bir çekiyorum, bazen iki çekiyorum hanımlar. Şöyle tığımızda bir ilmek oluşturuyoruz. Ve işimizi aldık. Tülbentimizin düz tarafından işliyoruz. Sık batılmış iki zincirli tığlamamız var. Aldım hanımlar işimi düz tarafını ve şöyle ilmek almıyoruz, ilmek almıyoruz. Tığ battığımızın altından boşluktan giriyoruz. Ve bir ilmek aldım hanımlar. Bir sık iğne yaptım tığ battıma, bir ilmek aldım. Yandaki tığ battıya giriş yapıyorum. iki iki olarak çıkıyorum ilmeklerimi. İkişer ikişer ilmeklerimi aldım hanımlar. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Burada oluşan trabzanın ardından boşluktan kapatıyorum. Bir tane pirpirik yaptım. Bir tane zincir çekiyorum aralarda. Bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıma geçiyorum. Bu sefer hanımlar önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Biraz daha uzatıyoruz her defasında. iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın ardından kapattım. Bir tane zincir çekiyorum aralarda. iki tane ilmek aldım. iki ilmeğimi aldım. Hemen yandaki hanımlar tığ battıdan iki iki çıkıyorum. iki, iki ve iki olarak çıktım. İkişer ikişer ilmeklerimi çıktıktan sonra bir, bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Oluşan trabzanımın ardından pirpiriğimi kapattım. Bir tane zincir çekiyorum ve yine iki tane ilmek alıyorum. İki tane ilmeğimi aldım. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Bu defa hanımlar önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyorum. Her defasında trabzanımızın boyutunu biraz daha uzatıyoruz. üç ve dört zincir çektim. Buradaki trabzanımın ardından kapattım. dört tane hanımlar pirpirik yaptık. Şimdi bir, iki, üç tane ilmek alıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. iki, iki, iki ve iki olarak çıkıyorum. Evet hanımlar, trabzanımızı oluşturduktan sonra hemen incimden alıyorum. İncimi geldiği şekil üzere kapatıyorum ve buradaki trabzanımın ardından sık iğne yapmaya başlıyorum. Bir sık iğne ile kapattım, onu bir saydım. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane hanımlar, yedi tane, sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Dokuzuncuyu hanımlar aynı tığ battıya kapatıyoruz. Bu şekilde incili merdivenimizi yapmış oluyoruz. Şimdi bir tane de hanımlar analı kızlı pullarımız ile yapalım. Evet, bu şekilde başlıyoruz ve devamında şöyle devam ediyoruz hanımlar. Burada zincir çekmiyoruz, ilmek alıyoruz ve hemen yandaki tığ battıya geçiş yapıyoruz. iki, iki çıkıyoruz. Yandaki tığ battıya geçiş yaptık. İkişer ikişer aldık ilmeklerimizi. dört tane zincir çektik ve burada oluşan minik trabzanın ardından kapattık. Bir tane zincir çektik arada. Bir ilmek aldık. Hemen yandaki tığ battıdan girdik. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Oluşan trabzanın ardından pirpiriğimizi kapatıyoruz. Arada bir tane zincir çektim. İki tane ilmek alıyorum şimdi hanımlar ve sıradaki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer, ikişer ikişer ilmeklerimi aldım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapatıyorum trabzanın ardından. Bir tane zincir çektim, iki ilmek aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. bir, iki, Pardon hanımlar, o kadar sıcak ki kayıyor ip elimde. üç dört tane zincir çektim ve trabzanımın ardından boşluktan kapattım. Bir zincir çektim. Bu defa üç tane ilmek aldım ve hemen yandaki tığ battımdan girdim. iki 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 olarak çıkıyorum. dört tane hanımlar pirpirikten sonra beşinci trabzanımızı yaptık ve burada şimdi analı kızlı pullarımızdan alacağız. Şöyle yaklaştıralım. Bir tane analı kızlı pulumuzun küçüğünden alıyoruz. Şöyle bombini tarafı tığa gelecek şekilde taktım. Sonra bir tane büyüğünden aldım. Aynı şekilde onu da taktım. İkisinin içerisinden ilmeğimi alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Ve pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip bir zincir çekiyorum. Buradaki oluşturduğumuz sonuncu trabzanımızın ardından hanımlar sekiz tane sık iğne kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne kapattım. Dokuzuncuyu da buradaki hanımlar tığ battımın içerisine kapattım. Hemen bir ilmek alıyorum. Yandaki tığ battıya geçiş yapıyorum. iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanımızın ardından kapattık. Bir zincir, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Bu defa önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanımın ardından kapatıyorum. Bir zincir çektim, iki ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan iki, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, arada bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra pardon özür dilerim hanımlar, iki ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, trabzanın ardından kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi üç defa ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. iki, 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 iki çıkıyorum. Bu şekilde uzattım. Hemen bir tane pulumun küçüğünden alıyorum. Tığıma taktım. Bir tane büyüğünden alıyorum. Onu da tığıma takıyorum. İkisinin içerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapatıyorum.
İkisini birlikte kapattım. Şöyle ipimi de tığımın arasından arkaya gönderip bir sık iğne yaptım ve bir zincir çektim ve sık iğne ile bağladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra dokuzuncuyu hanımlar aynı tığ battığımdan kapattım. Evet, bu şekilde devam edip gidiyoruz. Şöyle düzeltiyoruz hanımlar. İncilerimizi ve pullarımıza çok bastırmadan ılık ütü ile ütülüyoruz modelimizi. Evet, modelimizin ilerlemiş ve bitmiş hali bu şekilde. Ütüsüz haliyle bile hanımlar kalıp gibi oldu. Evet, mutlaka her siparişimde istenilen bir modeldir. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.